O ne? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir modlu survival bölümündeyiz. Yeni bölümde neler yapacağız biz? Çakmak taşımız var. Nether portalına gideriz. Yeni silah yapasım var. Hani sıkıldım Glock'tan artık. Hep aynı silah, aynı silah nereye kadar? Şunu da tamamlayalım artık. Kendimize şöyle çubuk yapalım. Çubukları oraya atalım. Oyun numara. Böyle buraları da geliştiririz. 10 numara bir survival maceramız devam ediyor. Ona da bakalım. Böyle bir tane koyalım. Hadi bakalım. Gidelim. Güzel bir yerdeyiz ya. O kadar da kötü değiliz. Ben beğendim gayet. Evet, kuarslarımızı alalım. Bunlar taşlarım, şunları da alalım. Bunları da seviyorum ben. Abi silahımızın olması çok iyi bir şey ya. Geldiği anda kafasına vurabiliriz. Bu ne? Mermimiz bitti ya. Keskin nişancı değil de. 75 vuruyor. Şuna bak ya. M4A1 olabilir. <clears throat> 6.5. 11 diyor şu. SKS. M4A1. M4A1 yapalım o zaman. 6 tane sağlam odun istiyor. Gidip şu odunlardan kıralım. Daha yapalım yoksa var ya böyle şap gibi ortada kalacağız.
Kurtar benim. 556'nın içine istiyor. O milimi farklı. Önce bir silah yapalım. Evet. Ya bu ne ya? Of. Evet arkadaşlar, şimdi de silahımıza mermiler falan yapıp bir Nether'a gidelim. Hani orada bir kale arayalım çünkü kale lazım bize. Barutumuz yok. Creeper falan kessek çok iyi olur. Bundan sonra burada bize lazım olan başka bir şey yok diye düşünüyorum. Demirimiz lazım olabilir. Bakır alayım şöyle. Evin etrafına ışık koymaya başlayalım şimdiden. Çok fazla zombi falan doğuyor. Bir yerden sonra insan başa çıkamıyor. Şunu da alalım. Şöyle şuraya atalım. İki tane yapabildik. 9 milim yapabiliyor muyuz? Yok. 4 tane. Her köşeye bir tane koysak yeter şu anlık. Hızlandırılmış bir şekilde buraları da göstermişimdir. Eğer göstermediysem farklı bir bölümde işte sıkılmamanız için onları kaldırmışımdır. Buraları falan böyle temizledim. Yol falan yaptım aşağıya. Güzel oldu yani. Buna böyle bir tarafını alalım bir de. Evet, bunu da aldık. Hadi gidelim.
Saldıracak mı acaba bakalım. Yok, saldırmadı. Tamam. Gayet güzel. Ölmüştük burada. Bunu da temizleyelim. Aa, burada Wither iskeletleri var. Nether'da bayağı işe yarıyor bu arada. Harita falan ya. Şurada kale var. Şuraya doğru da gidebiliriz. Şuradan da gidebiliriz. Bayağı bir yer var yani. Kimse böyle açıkta falan dolanmıyor. Aşağıda zombi piglin yeri var sanırım. İyi. Portalımızı işaretleyelim ve yola koyulalım bakalım. Hemen şuradan. Portal diyelim. Uzaklaşalım. Aynen. Şimdi şöyle. Aynen. Buradan şöyle kıra kıra gidelim. Buraya ilk ve tek gelişimiz değil. Bu yüzden şöyle kıra kıra girmek daha mantıklı olacak bizim için. Hello. Ne yaptı bu? Ölüyorum. Blaze çubuğu düşürmedi o ya. Şimdi bunu otoya alalım. Çünkü herhangi bir ani bir iskelet saldırısına lazım olabilir.
Lazım olur illa. Hem blok hem de bir köye gidip golemin yanında. Açarız bunu direkt. Kafa düşürmedi. 3 tane mi var lan orada? Kafa düşürmediler mi hala ya? Bana kafa lazım. 3 tane wither kafası lazım. Az daha düşüyorduk. Evet. Devam edelim. Burada bir tane var. Salak ya.
Tamam, burası bu kalenin sonu. Hadi gidelim. Gidelim şu yere düşen iskeletleri de avlayalım. Hayda. Aa, güzel yapmışlar ha. O ne orada? O ne lan? Gelin bakalım. Lan nasıl bu kadar çok vuruyor ya? Lan iskeletsin lan sen. Ölecektim az daha ya. Bu kadar fazla vurabiliyorlar. O ne oğlum orada? Hı? Bana kuş atıyor amına koyayım. Yemek yok mu? Yemeğimiz yok. Burası ne peki? Yemek yiyip gelsek on numara olur veya yemek alsak nereden alabiliriz ki? Çok güzel lan. Bunlardan benim de yapmam lazım. Yemek lazım bize. Lazım bana yemek.
Kocaman saray, hiç yemek yok mu ya? Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucunda artık iki tane aldım. Bir tane lazım. Son bir tane. Bunun için sabahtan beri öldürüyorum ama hala bir şey yok. Buraya geliyorlar, spawn oluyorlar falan filan. Uğraşıyorum hala. Bakalım. Beraber gidelim, savaşalım. Çok ama kaşmer saldırıyorlar ya. Vallahi şurada öldürdüler bizi. Hatta onu da kaldıralım. Çok kaşmer öldürüyorlar. Bir anda arkana spawn oluyorlar. Tak, öldün. Gidelim o kuleye gidelim bir de. Ben hayatımda böyle kaşmerlik görmedim ki abi. Bu da düşürmüyor ya. Ya daha ne yapalım ya. Bunların içine bakıyorum. Buradan da çıkabiliyor. Bunun içinde büyük ihtimalle bizim etlerimiz vardı. Onları da alalım. Bunu al. Bunu bırak.
Hayır hayır hayır, hayır. Az daha gidiyorduk. Az daha gidiyorduk. Zor kurtardık paçayı yine ya. Çok ince bir çizgide yaşamak istemiyorum ya. Oo abi sen ne diyorsun ya? Altın lazım olacak. Ateş topu. Sanmıyorum. Bunu ver. Bunu ver. O sende kalsın. Aha, armor bulduk. Çok iyi. Bunu al. Bunları da değiştirebiliriz. Raflara bakıyorum. Bir şey yok. Devam edelim. Yani şurada bir tane gaz var herhalde. Onu da indirelim. İskelet kafası lazım. Bunlar ne? Yemek bloğu. Ha, bunu unuttum ben ya. V vurabiliyorduk değil mi? Oo, sonsuzluk güç alev. Sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun ya? Harbi mi? Fena ha. Ne atsak bakır at abi, bakır alacağız zaten, gidince toplayacağız.
Son bir tane kafa kaldı ve onun için uğraştığımız şeylere bak ya. Burada da bayağı bir adam varmış. Buraya gidelim bakalım ne var. Beni vurdu kendi silahımla. Bu ne lan öyle? Boss mu bu? Zombi piglin sandım. Müzik açmış, müzik dinliyor. Hala burada bitiyor ama benim de alacak bir tane kafam var abi. Ya sen şerefsiz misin, oradan buraya vuruyorsun? Ben de sana alevli ok atıyorum ha. Eşitiz kral. Sandık açıp kapıyı aşağıda ya. Şu aşağı bir inelim bakalım ne var ne yok. Bu kadar sandık açıp kapatıyor.
Buradan 2-3 blaze indirelim. Gidelim bakalım, hala 2 tane var. Bir tane daha bulmamız lazım. Aha. Iron Golem. Demir farmı demir toplasak 3-5 tane yeter. Bu ne lan? Hala bir şey olmamış. Armor plate kit diyor bakalım. Bunu da alayım. Bunu da alacağım. Bunu alalım elmas. At zırhı. Elmas. Cazip geliyor. Buraya da geldik. Burada da bir şey yok hocam. Yolumuzu yapalım biz. Karşıdaki yere de gidelim. Kafa lazım abi. Kafa düşürmeden bugün hiçbir yere gitmiyoruz. O ne öyle ya? Ne yapıyorsun? Hemen inelim gidelim. Buraları indirmeye devam edelim abi. Enderman'leri de hiç sevmiyorum. Vurdu kendi silahımla. Yerlere sarıldım. İskelet avına devam abi. Bir kar yağar ince ince, bir kar yağar ince ince. Komandonun hali nice, komandonun hali nice. Vur vur paraşütçü komando, vur vur paraşütçü komando. Aha düşürdük abi sonunda. Sonuncuyu da düşürdük. No.
Hadi gidelim. 3 tane kafamız var. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Bu kadar kolay olacağını hiç düşünmemiştim. 2 kere 3 kere öldükten sonra bir zahmet kral. Bir zahmet artık. Bunu çok seviyorum, bak bak. Niye arkasını almadın? Önceden arkasını alıyordum. Bundan da olabilir de. Bu niye burada yandı? Bu niye burada yandı? Hadi gidelim, yeter bugünlük bu kadar nedir? Gidelim ve bu bölümü burada kapatalım. Başım ağrıdı yemin ederim. 3 tane kafa alacağız diye. Yorucu geçti, bayağı yorucu geçti. Gece mi lan? Yok, gündüzmüş. Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadardı. Bu bölümde de bayağı bir şey yaptık yine. Gittik 3 tane Wither kafası nedir silahımızı da indik. Gayet güzeldi. İzlediğiniz için teşekkür ederim eğer izlediyseniz buraya kadar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.